Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet sevgili kardeşlerim, şu anda HAYFED Hayırların Fethi Derneğimizin medresesinde bulunuyoruz. Hafızlık medresemizde hem hafızlık, hazırlık hem de hafızlık yapan kardeşlerimiz var burada. Böyle talebe kardeşlerimiz, yaklaşık kırk elli tane talebe kardeşimiz var burada. Uzun zamandan beri eğitim görüyorlar. Ama bulunmuş olduğumuz binamız, medresemiz kentsel dönüşümden dolayı yıkım aşamasında, çok da kısa bir zamanımız kaldı. Bundan dolayı çok acil medrese aramalarımız vardı. Rabbimize hamdü senalar olsun, bir yer bulduk ama tabii bununla alakalı maddi ihtiyacımız var çok yüksek derecede. Zaten mal sahibi de medrese olacağı için çok güzel bir ikramda bulundu bize. dokuz milyon kadar bir fiyatı var ama tam bir medrese, yani uzun süre kullanacağımız, çok hafızların yetişeceği, İslam alimlerinin yetişeceği, Allah'ın izniyle bu vatana, bu topraklara, İslam alemine hizmet edecek evlatlarımız buralarda yetişecek. Hep beraber sahip çıkalım. Yani görüyorsunuz kimlere sahip çıkılıyor. Yani televizyonlarda sizler de görüyorsunuz, milyonluk adamlara, futbol takımlarına televizyonlarda para toplanıyor. Onların daha iyi yerlerde, daha güzel arabalara, daha lüks arabalara binmeleri için biz şimdi bu Allah'ın kelamıyla meşgul olan, yani hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu diyen, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlınız Kur'an'ı okuyanınız ve onu okutanınızdır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kainatın Efendisi böyle buyuruyor. İnşallah bu kardeşlerimize hep beraber sahip çıkalım. Güzel bir yerde, nezih bir yerde böyle derslerini yapsınlar. Yemekhanelerinin güzel olduğu, yattıkları yerlerin güzel olduğu. Çünkü bunlar layıklar. Mevla'nın kelamıyla meşgul oluyorlar. En güzeline bunlar layık. İnşallah hep beraber bu işin üstesinden gelelim. Hep beraber bu medresemizi açalım. Bu ilim hizmet yuvası devam etsin. Evet sevgili kardeşlerimiz, medrese binamızı bulduk. Rabbimize hamdü senalar olsun. Çok güzel, çok nezih bir yer. Tam medrese kardeşlerimize, tam hafız kardeşlerimize gerçekten layık, güzel böyle yaşayacakları, güzel havayı teneffüs edecekleri, işte yatakhanelerinin, yemekhanelerinin her, her şeyi çok güzel olacağı bir yer bulduk. Rabbimize hamdü senalar olsun. Her şeyle biz hazırız. Tabii maddi olarak buranın çok büyük ihtiyacı var. İnşallah hep beraber birlik olursak bu ihtiyacı karşılamış oluruz. Gördüğünüz gibi bina burası, daha yeni bina, her şeyle yapılı, hiç daha hiç kullanılmamış. Allah'ın izniyle inşallah ilk siftahı sizlerin yardımıyla e, hafız kardeşlerimiz yapacaklar. Medresenin adamları inşallah burayı kullanacaklar ilk. Biz çok heyecanlıyız. İnşallah siz de bizim heyecanımıza ortak olun. Hep beraber bu işin üstesinden gelelim. Rabbim cümlenizden razı olsun inşallah.